Teşekkür ederim. Öncelikle zaman açısından çok iyi bir zamanda e, tekabül eden bu e, Sabahattin Zaim İslam ve Ekonomi e, Sempozyumunu düzenleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Allah razı olsun. E, çünkü biraz sonra bahsedeceğim gibi belki bir çıkış yolu olarak ben düşünüyorum. E, uzun zamandır da üzerinde çalıştığım fakat daha şu anda yeni yeni e, finans mühendisliğini bu alana a, aktarmaya çalıştığım bir alan. E, herkes finans mühendislerini e, sorunun nedeni olarak görüyor. Halbuki sorunun nedenine baktığınız zaman e, ilk başlarda kullanılmış olan finans mühendisliği zaman aşam-, e, zaman içerisinde doğru olarak kullanılmamış. Ne demek istiyorum? Biraz sonra anlatacağım gibi özetini şimdiden vereyim çünkü on beş dakikada her bir şeyi konuşmam çok zor olacak. Özellikle Türkçe olarak bunları söylemem. Ee, İlk seküritizasyona baktığınızda Amerika'daki, e, krizin çıkma nedeni olarak gösterilen mortgage'ların, e, menkulleştirilmesi olayından başladı. Ondan sonra farklı boyutlara geldi. Fakat bunun ilk yapıldığı anda bin dokuz yüz yetmiş yılında seküritizasyon kanunu çıktığı zaman Amerika'da yapılan şey ismi İslami olmaması, kar-, e, olmamasına karşılık yapılan şey Mortgage Backed Securities. Ne demek bu? Ee, çok basit tabirle mortgage'ları menkulleştirdiğiniz zaman yeni oluşturduğunuz fondan çıkaracağınız İslami sukuk, e, conventional anlamda, finans anlamında bond, tahvil, tahvili aldığınız zaman siz aynı zamanda, e, equity owner olmuş oluyordunuz. Ne demek bu? Yani aslında, e, o varlığın verdiğiniz para ölçüsünde sahibi de oluyordunuz. Bu bin dokuz yüz yetmiş yılında ilk çıkarıldığı zamandakinden bahsediyorum. Ve ismi İslami değildi. Şeria compliance yoktu. Ee, yani belli bir şeria board'undan, e, autorize-, authorization almamıştı. Ama baktığınız zaman tamamen, e, İslami olarak düşünebilirsiniz bunu. O yüzden ben öncelikle ilişkisini ve, e, arada nasıl zaman içinde İslami olmamasına karşı bu zaman içinde nasıl değiştiğini anlatmak istiyorum. Yine İslam'da spekülasyonun yasak olduğunu biliyoruz. E, bin dokuz yüz otuz üç yılında Amerika'da F D I C, Federal Deposit Insurance Corporation kurulduğu zaman aynı zamanda bu spekülasyonu, finansal, e, sektörde spekülasyonu engellemek için Glass-Steagall Act, e, kanunu çıkartılıyor. Daha sonra devlet destekli mortgage kredisi verebilmek için markette bin dokuz yüz, e, ben gidiyorum ama tabii siz görmüyorsunuz. E, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında devlet destekli mortgage kredisi verebilmek için e, Fannie Mae'yi e, kuruyor devlet. Daha sonra devletin asli görevi kapital market, e, kapitalist marketlerde e, yani şirket kurup e, şey e, işletmek olmadığından dolayı bin dokuz yüz altmış sekiz yılında e, Fannie Mae'yi private hale, yani özelleştiriyor. Özelleştirirken bir tane şirket olmasın diye, monopol olmasın diye bin dokuz yüz yetmiş yılında Freddie Mac'i de kuruyor. Bu iki şirket privately, yani özel e, mortgage kredisi veren şirketler. Problem ne? Problem, önceden devlet tamamen yüzde yüz destekliyordu ve böylece bunlar, bu şirketler e, mortgage kredileri verirken düşük krediyle verebiliyorlardı. Private hale, özel hale geldiklerinde ucuz krediye ulaşabilmek için tek yapılması gereken seküritizasyon kanunu çıkartmak gerekiyordu. Yani seküritizasyon kanunundaki asıl amaç, tek bir amaç, likit olmayan assetleri, varlıkları e, likit hale sokmak. İkinci en büyük esas da ucuz krediye fonlama şeklinde riski dağıtıp ucuz fonlama yapabiliyorsunuz. Bundan dolayı bin dokuz yüz yetmiş yılında bu iki şirket e, private hale getirildiğinde seküritizasyon kanunu da çıktı. Ve seküritizasyon kanunu bin dokuz yüz yetmişte çıktığında ilk çıkan enstrümanlar mortgage backed pass securities'ti. Biraz önce bahsettiğim. Yani siz bu fonlamadan çıkan enstrümanı aldığınızda bond, sukuk deyin isterseniz ona. Eğer o biz bond diyoruz orada. Bunun tek nedeni e, şeria compliant, ol, compliant olmamasından, ama bin dokuz yüz yetmişteki bu asset'i eğer şeria compliant yapmak istemiş olsanızdı benim tahminim hayır demezlerdi diye düşünüyorum. Çünkü equity ownership'e sahip oluyordunuz. Zaman içinde ne oldu? Bu şirketler özelleştirildikten sonra, ben şimdi bin dokuz yüz yetmiş doksan dokuz arasını geçiyorum hızlı bir şekilde. Daha birçok şey var orada da ben kon-, konunun, konudan dağılmamak için. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bu bahsettiğimiz spekülasyonu engelleyici kanun kaldırıldı. Ve bu ne demek? Artık e, Feni, e, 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 batan şirketler, Lehman Brothers gibi, Bear Stearns gibi, bunlar hem vertically hem horizontally e, artık spekülatif hareketler almaya başladılar. Ve bu bahsettiğimiz seküritizasyonu önceden tek bir asset çıkartıyor, tek bir e, sukuk ya da e, tahvil çıkartıyorlardı. Şimdi artık onları da küçük küçük dilimlere böldüler. Biraz sonra anlatacağım. Onlardan birçok tahvil çıkardılar. E, Bakanımızın da söylediği gibi daha önceki e, konuşmasında Bu security'ler çok kompleks hale geldi. Aslında kompleks hale geldiği anda hiç kimse anlamamaya başladı. Aslında bu baktığımız zaman bu security'lerin temeline İslami diye bahsettiğimiz şeylerin hepsini görebiliriz. O yüzden eğer biz İslami finansı buradan şuraya getirmek istiyorsak ne demek bu? Hacim olarak size bahsedeyim. Sukuk marketi şu anda özellikle iki bin yediden sonra arttı. üç yüz kırk milyar dolardan bahsediyoruz yaklaşık olarak. Ama dünya çapında sa-, sadece Amerika'nın fixed income security dediğimiz tahvil piya-, e, piyasası otuz iki trilyon dolar. Yani biz halen, e, kat etmemiz gereken buradan buraya çok daha büyük bir, e, e, mesafe var. Bunu da orada yapılan seküritizasyonun İslami şekilde yapılarak o arayı telafi edilebileceği kanaatindeyim. Aa, seküritizasyonun en önemli özelliği, geçeceğim bunları hızlı bir şekilde. Originator'ın asıl amacı illiquid asset'i likit hale sokabilmek. Riski diversified ederek credit enhancement sağlıyorsunuz. Böylece, e, daha ucuz maliyette finansman kaynakları çıkartabiliyorsunuz. Aa, yatırımcı açısından ise, e, daha değişik bir, e, enstrümana yatırım yapabiliyorsunuz. En önemli özellik ise, e, ben yine, e, şöyle gideceğim. E, sermaye piyasası açısından capital market dediğimiz markete likidite sağlıyor. En önemli özelliklerinden bir tanesi bu seküritizasyonun olmazsa olmaz. O yüzden şu anda Amerika'da da seküritizasyon piyasasını tekrar aktif hale getirmeye çalışmalarına karşın getiremiyorlar. Çünkü güven sorunu var orada. Güvenden kastım originator, investor ve capital market player'ların arasındaki oyuncuların arasında güven, e, sorunu olduğundan dolayı. O yüzden eğer işlemi tam olan bir seküritizasyon piyasası sağlıklı bir şekilde işlediği zaman e, markete likidite sağlar, ikinci el piyasası gelişir. Özellikle ikinci el piyasası çok önemli. Yine sukuk diye asset backed securities olarak tanımlayacağımız sukukta ise, İslami bond, e, tahvillerde ise evet üç yüz kırk milyar dolarlık bir işlem hacmi var. Fakat ikinci el piyasası yok. Eğer markette derinleşme istiyorsak ikinci el piyasasını da geliştirilmesi gerekiyor. Bu, e, çıkartmış olduğumuz tahvilleri ya da sukukları aktif bir şekilde satıp alınabilecek bir marketin hal-, e, ol-, oluşması gerekiyor. Aa, söylediğim gibi, e, aslında yapılan şey, e, originator'lar, e, her türlü asset class olabilir. E, mal varlıklarını gelirleriyle beraber belli bir havuza atıyorlar. O havuzda daha sonra, e, tahvil çıkartıyorlar ve o tahvillerin, e, risklerine göre, e, değişik, e, a, Paylarına bölüyorlar. Burada yapılması gereken en önemli şey, biraz önce de bahsettiğim gibi e, e, his, e, tarihsel geçmişini çok basit bir şekilde verirken, özellikle sağlam bir seküritizasyon ve ikinci el market, ikinci el marketini oluşturduğumuz zaman e, markete derinlik sağlayabiliriz. Ve seküritizasyon marketi yine e, yurt dışında baktığımız zaman bin dokuz yüz yetmişte Amerika'da ilk çıktığı zaman bunu ilk yapanlar yine hükümet destekli şirketlerdi. Demek ki eğer biz burada da e, İslami e, bu tip seküritileri geliştirmek istiyorsak yine e, tahminimce e, devlet destekli bir e, şekilde başlamasında yarar olabilir. E, seküritizasyonda ne yanlış gitti ve e, önlenebilir miydi? E, benim düşüncem evet önlenebilirdi. E, çok detayına girmeden çok basitçe akademik şapkamı kullanarak anlatmaya çalışacağım bunu. E, dikkat ederseniz e, tahviller, e, tahviller gördüğünüz gibi burada bankada, pardon, e, mortgage'lar bankadan alınıyor. Banka daha sonra mortgage'ları bir havuza satıyor. Havuz da daha sonra bu mortgage'ların risklerine göre değişik küçük havuzcuklar oluşturuyor. Buraya gelecek olan e, bu mortgage'lar küçük havuzların risklerine göre bölünüyor. Daha sonradan da tahvil oluşturuluyor. Eğer bu mortgage backed security ise bu tamamen eğer bir de şeria compliant yapılmışsa aslında İslamik hale dönüştürülebilecek bir security haline gelmiş oluyor. Fakat Amerika'daki olan sistemde öyle bir şey yok. bin dokuz yüz yetmişten sonra mortgage backed securities artık kullanılmamaya bile başlandı. Ve buradaki security tamamen conventional fixed income, yani tahvil dediğimiz sadece faize dayalı bir security oldu. Yani siz bu e, tahvili aldığınız zaman sadece faiz gelirlerini alıyorsunuz. Normalde İslami yaptığınız zaman belli bir fee alıp artı en önemlisi kar zarar ortaklığına dönüştürülmesi gerekiyor. Peki bu önlenebilir miydi? Tek yapmanız gereken şurada gördüğünüz tahvili fiyatlandırmanız gerekiyordu. Sistemde çöken şeyler nelerdi? Birçok şeyler. Spekülatif hareketler bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra çıkan o spekülatif hareketler nelerdi? Bu havuzu yöneten bir tane varlık yöneticisi var. O varlık yöneticisinin bu e, originator ve de bu investor'dan birbirleriyle ilişkilerinin olmaması. Herkesin derdi çok daha fazla para yapmak, çok daha fazla para yapmak, daha fazla risk almak, daha fazla para yapmak. O yüzden hiç kimsenin derdi e, herhangi bir kayıp, e, kar ve zarar ortaklığı olmadığından dolayı birbirlerini kandırmaya başladılar. Ve de bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra artık spekülatif hareketler tamamen yapılabildiğinden dolayı kimse birbirlerinin işine karışmadı açıkçası. Yani Eğer siz çok biliyorsanız az bileni kandırabiliyordunuz bir bakıma, e, tabiri caizse. Peki bunu bu sistemin içinde bunu çökebileceğini görebilir miydiniz? Evet, görebilirdiniz. Çünkü tek yapmanız gereken, nedenini biliyoruz. Eğer biraz önceki söylediğim gibi o nedenleri, çözümü İslami aslında. Seküritasyonun ilk yapıldığı anda da İslami denmeden yapılan şeydi. Hatırlarsanız sinevizyonda da e, Sebahattin e, Hoca'nın bahsettiği bir şey vardı. Amerika bizden venture capital'i aldı ve Silicon Valley'de bahsetmişti. Aslında ben bunun e, anlatırken de ilk çıkış noktasına baktığınızda da e, bayağı bir benzerlik var İslami ve e, ilk seküritizasyon olayında. Buraya gelelim. Bu görülebilir miydi? Evet diyorum. Çünkü burada tek yapmanız gereken bu o, tahvili fiyatlandırma. Bu tahvili fiyatlandırmak için de normal e, herhangi bir finans kitabında gördüğünüz aslında şu andaki bir tahvilin e, gelecek bütün getirilerini toplayıp da yapmanız gereken şey. Bu bilinen bir şey. Tek yapmanız gereken bunu birazcık daha komplike, e, yani komplike hale getirmek. Şu şekilde yazıyorsunuz. Daha sonra da e, buradaki riskleri quantify, ölçmeniz gerekiyor. Kredi riski var burada, prepayment riski var. Yani erken ödeme riski var. Onları onlara karşılık eğer yoksa bu bunların e, present value'sunu alacaksınız. Eğer varsa e, onları eklemeniz gerekiyor. Ama sonuçta biraz daha komplike, ilk baştakinden farklı, herkesin bildiğinden farklı bir formül hesaplamanız gerekiyor. Eğer onu yapmış olsanızdı, iki bin bir iki bin beş arasında bizim yaptığımız öyle bir çalışma vardı. Yaklaşık yüzde otuz üç civarında bir yanlış fiyatlandırma bulduk burada. O da dört trilyon dolarlık bir e, kayıba tekabül ediyordu. I M F'in söylediği de dört nokta bir trilyon dolarlık kayıptı. Aslında bu iki bin beşte yapılmış bir çalışma, dikkatinizi çekerim. Yani iki bin sekizde veyahut da şeyden sonra değil. iki bin beşte yapmış olduğumuz bir şeydi. Yani sonuçta kaybı da bulabiliyordunuz. Peki özet, özet olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, e, en önemli şey bu krizdeki aslında e, hasta olan seküritizasyonun e, şey olması, çökmüş olması. En önemli özelliği de insanların birbirlerini kandırıyor hale gelmiş olması. Fakat seküritizasyon olmadan da gelecekte fonlama yapmadan düşük faizlere ulaşılması çok zor. O yüzden yani önümüzdeki senelerde seküritizasyonu çok daha fazla kullanacağız. Bu demek ki artık o kompleks diye tabir ettiğimiz bu tip seküritizasyon, e, security'leri çok daha iyi anlamamız gerekiyor. Bu aslında ne demek? Yanlış olan şey Bize aslında window of opportunity sunuyor. Eğer biz bunu düzgün bir şekilde yapabilirsek, kalkınma bankaları olarak ya da İslami finansman şirketleri olarak yapılması gereken bunu daha iyi bir şekilde yapmak. Aslında daha önceden yapılmış Amerika'da da. Bunu biraz daha iyi bir şekilde yapmak, fonlamayı bu şekilde yaparak yeni fon kaynakları, düşük faizli fon kaynakları çıkartılabileceği kanaatindeyim. Islamic Securitization'ın e, e, his, e, yine e, tarihsel e, historisini vermek istemiyorum fakat çok basit bir şekilde bin dokuz yüz doksan sekizden başlayarak bin dokuz, iki bin sekizde özellikle artan bir e, tahvil e, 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 marketi başladı. E, ve e, Moody's ilk defa e, Residential Mortgage Backed Securities ve Commercial Mortgage Backed Securities Sukuk in, e, Dubai'de çıkartılanı iki bin yedi yılında e, rate etti. E, en önemli şey Islamic e, Sukuk ve e, paper ve de conventional paper, paper dediğimiz e, tahvil arasındaki fark. E, çok detayına inmeden bir tanesinde en önemli şey burada direkt siz faizleri alıyorsunuz. Burada ise e, kar ve zararlara ortak oluyorsunuz. E, yapılmış olan Islamic e, Residential Mortgage Backed Securities, yani e, Residential e, mortgage'ların seküritizasyonuna tabi tutularak yapılmış olan tahvil, İslami tahvil Dubai'deki aslında bu tamamen bir e, ijara tran-, tran-, transaction. Ne demek? Yani e, lease to buy icare. Yani e, asset'i satıyorsunuz, ondan sonra tekrar e, lease back ediyorsunuz. Yapılan şey bu ve böylece e, sukuk holder'lar direkt, e, yani bu tahvile sahip olanlar direkt aslında e, ek, yani o bu şeylerin, e, evlerin title'larının belli bir yüzdelerine de e, yatırım oranları ta, e, kadarından sahip oluyorlar. Gördüğünüz gibi aslında seküritizasyonla İslamik seküritizasyon arasında ben tabii çok genel anlatıyorum, bu daha detayları da var da zaman diliminden ancak o kadarını anlatabiliyorum. Aralarında çok fazla benzerlik var. İsmine İslami demeden aslında yapılan şeyler var. Tek yapılmayan şeyler e, belli bir fetva vererek belli bir e, şeria board'undan okeylenmemiş olması yani. E, bunları söyledik. E, son birkaç, birkaç dakikam var herhalde. E, e, birkaç dakikada e, birkaç şey söylemek istiyorum. Bu biraz önce bahsettiğim gibi aslında e, bize bir bakıma bir e, Windows of Opportunity veriyor. Eğer şeye bakarsak e, İstanbul'un e, Finans merkezi olmasından bahsediliyor ve ben kesinlikle İstanbul'un bir finans, regional bir finans merkezi olacağına e, bütün gönlümce inanıyorum. Olabilmesi için yapılması gereken şeyler var, belli bir yol haritası var ama onun dışında tahminimce yapılması gereken başka şey de var. Özet olarak şeye bakarsak, bu e, regional e, financial center'ların özelliklerine bakarsak hepsinin belli bir niche'i var, hepsinin belli bir özelliği var. Mesela Chicago'ya baktığınız zaman commodity'ler üzerine bir financial center. Houston'a baktığınız zaman enerji üzerine, Frankfurt'a baktığınız zaman derivative ve banking üzerine, sektörü üzerine. Geneva ve Zürich'e baktığınız zaman private banking and wealth management üzerine. Şangay, Mumbai, Singapur, Dubai'ye baktığınız zaman bunlar regional ekonomiler üzerine kurulmuş olan uh, center'lar. Bermuda, Cayman e, Island, e, diğerlerine baktığınız zaman bunlar offshore, offshore financing yapıp tax benefit almak için olan center'lar. Keza Kuala Lumpur, Bahreyn, Doha, Dubai'ye baktığınız zaman bunlar da Islamic Financial Service'i verilen to some extent Islamic Center olarak düşünebiliriz. Bu şu demek aslında, hemen bitiriyorum, çok vakit almak istemiyorum çünkü. E, e, Çince'de e, kriz kelimesi iki karakterden oluşuyor. Birincisi danger, ikincisi de opportunity. Bir tanesi tehlike, öteki ise fırsat anlamına geliyor. Yani bu e, krizin anlamı. Bu aslında bir tamamen biraz önceki window of opportunity'den kastım oydu. Yani bizim için bir fırsat olabilir. Özellikle de finans merkezi olması açısından dünyada sadece Amerika'da otuz iki trilyon dolarlık bir e, bond tahvil piyasası varken, bütün sukuk e, piyasası üç yüz kırk milyar dolarken böyle bir e, fırsat var. Ve özellikle de daha ilerisi önümüzdeki üç beş sene içerisinde iki trilyon dolarlık bir krediye ihtiyacı var dünya marketlerinin. Ve bunu da conventional, şu ana kadar konvansiyonel se-, e, seküritizasyona tabi tutularak fonlamayla karşılıyorlardı. Fakat şu anda e, konvansiyonel, e, e, conventional seküritizasyon e, artık dysfunctional, çalışmıyor. Çalışmadığından dolayı da bunun yerine belki İslami seküritizasyona tabi tutulmuş olan yeni enstrümanlar e, yaratılırsa bu center veya başka bir center belki de, e, bu, e, şeyi kapatabilir, açığı kapatabilir düşünüyorum. Kusura bakmayın.